Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım bıldırcın kafesi, üretim kafesi. Arkadaşlar Çimuka'nın ben ikinci el olarak aldım. Yani normalde bunun sıfırı 600 TL'ydi. Ben 350 TL'ye aldım. O da bir takasla aldım. Şöyle arkadaşlar kapısı şöyle açılıyor. Sonra alt yemlik bu arkadaşlar. Yumurtaları eğimli sistem sayesinde içeride yumurtladıkları zaman o yuvarlanarak buraya geliyor. Ben de buradan hiç içini açmadan rahatça topluyorum. Şimdi başka ne söyleyeyim? Şu sulu su deposu arkadaşlar 25 litre. Ben 25 litrenin hepsini dolduracağım. Ne zaman biterse. Şöyle içeride bir nipel var. Oraya vurduğu zaman su akıyor. Ve arkadaşlar bugün içinde büyük ihtimalle 10 tane bıldırcın civcivi gelecek. Onun videosunu gelirse yarın atarım. Çarşıda abim görmüş. Abim 10 tane alacak. Ben çıkarmak yerine 10 tane alacağım. Yani hem beklememiş oluruz. 10 tanesini de direkt hemen büyütme kafesine koyacağım. Daha erken büyür. Sadece kalan ne alırım? Cins bıldırcınları alırım. Yani Ukrayna ve Çin alırım. Zaten arkadaşlar her bir bölmeye böyle dışarıdan küçük gözükebilir ama büyük. Her bir bölmeye 10 adet bıldırcın koyacağım. 9 dişi, bir erkek. Döllü yumurtası da nasıl diyeyim size, döl oranı da yüksek olur. Buraya da yani toplam 30 tane bıldırcın girecek buraya. Zaten bir bölmesi ya her Amerikan Jumbo, Ukrayna ve Japon mu Kıbrıs mı alayım bilmiyorum ama büyük ihtimalle Japon alacağım. İşte Japon hepsi ayrı olacak. Döllü yumurtasını bu sayede karışık olmayacak, yani karışmayacak. Ve arkadaşlar istersek şuradaki şunları çıkarıp, yok bunda olmuyor. Aynı. O diğer şeylerde oluyor. Bunda olsaydı iyi olurdu. Mesela diyelim şu iki bölmeyi de çıkarıp burayı tek şey yapabilirim. Hayvanlarımız kafalarını buradan çıkarıyor. Buradan direkt yeme şey yapıyor. Şunlar da onların teli çünkü bıldırcın didiklemeyi seven bir hayvan. O yüzden şey olmuyor. Yani kafes iyi oldu.
Zaten yemlik herhalde 2 günde bir koyarım. Bitmez zaten ya. Bitmez herhalde. Su zaten bir ay herhalde gider 25 litre. 25 litre bir ay gitmez de. Günde 10 yarım litre olsa 10 günde falan biter, 12 günde. 12 günde bir doldururum. Hiç yani suyuna o kadar bakmama da gerek olmaz. Arkadaşlar ve maalesef bunu ben bir askeriyeden aldım. İçinde 12 tane bıldırcın varmış ama maalesef bunu orada dağlık alan olduğu için salmışlar 12 tane bıldırcını. Hepsi de Amerikan Jumbo, yok, 3 tanesi Japon, diğerleri Amerikan Jumbo'ymuş. Ve o aldığımız abi de onun kuluçka makinesi varmış. Yani siz yumurta getirin ben çıkarabilirim demiş. Ben yumurta da götürebilirim oraya, bilmiyorum. Ya bende makine var zaten. Makine konusunda sıkıntı yok da. Belki ona da çıkartırabilirim. Zaten para istemiyor çıkarmak için. Yani güzel oldu. Arkadaşlar şuralara demir olduğu için kırılma oranı kırılabilir yani biraz böyle hızlı gelirse. O yüzden oralara şey koyacağım. Peçete, şuralara peçete koyacağım ki kırılmasın. Bayağı iyi oldu bu kafes. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.